Herkese merhaba. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim e, Kanunu uygulamasına ilişkin e, ikinci videomuzda tekrar bir aradayız. Bu videomuzda Yükseköğretim Kurumlarının teşkilatlanması ve e, yapısı ile ilgili değerlendirmelerimizi yapacağız. Gerek iki bin beş yüz kırk yedi sayılı Yükseköğretim Kanunu, gerekse Akademik Teşkilat Yönetmeliğine baktığımızda üniversite, fakülte, enstitü ve yüksekokulların e, ki burada meslek yüksekokullarını göremiyorsunuz, bunun gerekçelerini birazdan aktaracağım. E, teşkilatlanma itibariyle baktığımızda birbirinin aynı yapıya sahip olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Üniversitelere baktığımızda rektör, senato ve üniversite yönetim kurulunu, fakültelerde dekan, fakülte kurulu, fakülte yönetim kurulu, enstitülerde müdür, enstitü kurulu, enstitü yönetim kurulu, yüksekokullarda ise ne yüksekokul müdürü, yüksekokul kurulu ve e, yüksekokul yönetim kurulu olarak ne yapıyor? Teşkilatlanma e, yapısı karşımıza çıkıyor. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi üniversitenin teşkilatı e, rektör, senato ve üniversite yönetim kurullarından oluşuyor. Senatonun yapısına baktığımızda ki bir önceki videomuzda e, rektörle ilgili genel değerlendirmeleri on üçüncü madde kapsamında yapmıştık. Dolayısıyla burada tekrar üzerinde durmayacağız. E, iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasanın on dördüncü maddesinde senatonun başkanı e, rektör olarak tanımlanıyor ve yine e, üyelerine baktığımızda rektör yardımcıları, dekanlar, her fakülteden fakülte kurulunca üç yıl için seçilecek birer öğretim üyesi ve rektörlüğe bağlı enstitü ve yüksekokul müdürleri neyi oluşturuyor? Üniversitenin senatosunu oluşturuyor. Kanun on dördüncü maddesi ve üniversitelerde akademik teşkilat yönetmeliğinin beşinci maddesine baktığımızda akademik bir organ olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz bu çerçevede. Evet, dolayısıyla, dolayısıyla e, üniversitelerde senato, üniversitenin bütün akademik faaliyetleriyle ilgili kararları alan bir organ olarak karşımıza çıkıyor. Üniversitenin eğitim, öğretim, bilimsel araştırma ve yayın faaliyetlerinin esasları hakkında karar almak, üniversitenin bütününü ilgilendiren kanun ve yönetmelik taslaklarını hazırlamak veya görüş bildirmek, rektörün onayından sonra resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girecek olan üniversite veya üniversitenin birimleriyle ilgili yönetmelikleri hazırlamak, yine üniversitenin yıllık eğitim öğretim programını ve takvimini inceleyerek karara bağlamak, bir sınava bağlı olmayan fahri akademik unvanlar vermek ve fakülte kurullarının bu konudaki önerilerini karara bağlamak, fakülte kurulları ile rektörlüğe bağlı enstitü ve yüksekokul karar, kurullarının kararlarına yapılacak olan itirazları inceleyerek karara bağlamak, üniversite yönetim kuruluna üye seçmek, bu kanunla yine kendisine verilmiş olan bir kısım görevleri yapmakla ne yapılmış? Bu kapsamda görevlendirilmiş olan bir kuruldan bahsediyoruz bu çerçevede. Üniversite yönetim kuruluna geldiğimizde, üniversite yönetim kurulu idari bir organ aslında arkadaşlar. Yani üniversitenin faaliyetlerine yönelik olarak İdari faaliyetlerin görüşüldüğü bir e, organ olarak karşımıza çıkıyor. Burada da rektör yine üniversite yönetim kurulunun başkanı, dekanlar, üyeler, üniversiteye bağlı değişik bir öğretim e, birim ve alanlarını temsil edecek şekilde senatoca dört yıl için seçilecek üç tane profesörden oluşuyor. Rektör yardımcıları üye olmamakla birlikte oy hakkı olmaksızın yönetim kurulu toplantılarına ne yapılabilir? Katılabilirler diyor. Yani dikkat ederseniz katılma zorunluluğu olmamakla birlikte oy hakkı olmamaksızın üniversite yönetim kurulu e, toplantılarına ne yapabilir? E, iştirak edebilir bu çerçevede. <clears throat> Biraz önce bahsettiğimiz gibi e, üniversitenin idari faaliyetleriyle ilgili rektöre yardımcı olacak bir organdan, birimden bahsediyoruz. Üniversitenin üst kuruluşlarıyla senato kararlarının uygulanmasında belirlenen plan ve programlar doğrultusunda rektöre yardım etmek, faaliyet plan ve programlarının uygulanmasını sağlamak, üniversiteye bağlı birimlerin önerilerini dikkate alarak yatırım programını, bütçe tasarı taslağını incelemek ve kendi önerileriyle birlikte rektörle, vakıf üniversitelerinde ise mütevelli heyetine sunmak. Tabii aslına bakarsanız mali hayatımızda yapılan değişiklikler dikkate alındığında iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasanın on beşinci maddesinde e, belirlenmiş olan bu görevlerin artık fiilen e, bu kapsamda üniversite yönetim kurulu tarafından icra edilmediğini görüyoruz. Niye? Çünkü bu çerçevede e, artık beş bin on sekiz sayılı Kamu Muhasebe Kontrol Kanunu çerçevesinde e, strateji e, geliştirme daire başkanlıkları bünyesinde bütçe süreçleri devam ettiriliyor ki e, daha önce e, Hazine ve Maliye Bakanlığı koordinasyonunda yürütülen bir faaliyetti. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi ile birlikte artık Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından yürütülen bir faaliyetten bahsediyoruz ki geçmişte yine e, Kalkınma Bakanlığı yatırımlarla ilgili olarak ve yine carilerle ilgili Maliye Bakanlığı'nın yürütmekte olduğu süreçlerin tamamı artık e, Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığı bünyesinde yürütülmekte olup ki zaten ülkenin e, bütçe büyüklükleri merkezi otorite tarafından belirlenmek suretiyle tüm kamu kurum ve kuruluşlarına e, e, duyurulduğu için e, bütçelerin hazırlanması sürecinde artık e, üniversite yönetim kurullarının e, fiili ve aktif bir faaliyeti olduğunu ne yapmıyoruz? E, görmüyoruz bu çerçevede. Yine üniversite yönetimiyle ilgili rektörün getireceği konularda karar vermek ki bunlar idari konular olarak karşımıza çıkıyor. Fakülte, enstitü ve yüksekokul yönetim kurullarının kararlarına yapılacak itirazları inceleyerek kesin karara bağlamak. Bu kapsamda e, üniversite yönetim kurulunun ne yapıyor? Görev alanı içerisine giriyor ki zaten e, elli sekizinci maddeyle bağlantılı olarak da daha sonra yapacağımız değerlendirmelerde söyleyeceğiz. Üniversite Yönetim Kurulu aynı zamanda e, üniversiteye ait döner sermaye işletmesinin de yönetim kurulu e, olarak faaliyetlerini ne yapıyor? İcra ediyor bu çerçevede. Fakülteye geldiğimizde e, en başta söylediğimiz gibi aslında üniversitenin genel yapısına uygun bir teşkilatlanmadan bahsediyoruz. Yani fakültenin organları da dekan, fakülte kurulu ve fakülte e, yönetim kurulu olarak ne yapılmış? Belirlenmiş. iki bin otuz sayılı yasanın on altıncı maddesinde dekanın atanmasına ilişkin olarak getirilen hüküm şöyle. Fakültenin ve birimlerin temsilcisi olan dekan, rektörün önereceği üniversite içinden veya dışından üç profesör arasından Yükseköğretim Kurulu'nca üç yıl süreyle seçilir ve normal usulle atanır. Süresi biten dek, e, dekan yeniden atanabilir. Şimdi burada dikkat edeceğiniz üzere on üçüncü maddede rektörle ilgili olarak e, değerlendirmeleri yaparken bahsettiğimiz üzere e, dekanın da aynı şekilde rektör gibi üniversitenin kadrolu, maaşlı öğretim üyesi olma zorunluluğu ne yapılmamış, getirilmemiş. Yani üniversitenin e, aylıklı profesörler arasından olabileceği gibi üniversite dışında başka bir üniversiteden de ne yapılabilir? Bu çerçevede e, dekan ataması gerçekleştirilebilir. Burada herhangi bir engel yoktur. Dekan kendisine çalışmalarında yardımcı olmak üzere fakültenin aylıklı öğretim üyeleri arasından en çok iki kişiyi dekan yardımcısı olarak seçer. Dikkat ederseniz aynı husus on üçüncü maddede rektörün e, atanması ile ilgili maddede de e, karşımıza çıkıyor. Orada da rektör üniversitenin aylıklı profesörü olma zorunluluğuna sahip olmamakla birlikte yardımcılarının mutlaka üniversitenin aylıklı profesörler arasından olma zorunluluğu var idi. Dekanda da aynı şekilde dikkat ederseniz dekanın atanmasında mutlaka o üniversitenin aylıklı profesör olma zorunluluğu yokken yardımcılar için mutlaka o fakültenin aylıklı öğretim üyeleri arasından e, seçilecek iki kişinin yardımcı olarak atanabileceğini ne yapıyor? Düzenliyor bu çerçevede. Açık öğretim hizmeti yürütmekte olan e, üniversitelerimizde ise dekan yardımcısı sayısı dört olarak ne yapılmış? Belirlenmiş. Ve e, bunların süresi de, görev süresi de üç yıl olarak ne yapılmış? Bu çerçevede belirlenmiş. Dekan atama yöntemine baktığımızda buna ilişkin düzenleme e, Yükseköğretim Kurulu Teşkilatı ve Çalışma Usulleri Yönetmeliği'nin kırk üçüncü maddesinde düzenlenmiş. Bu yönetmelikte başkan, başkandan kastı e, Yükseköğretim Kurulu Başkanı, YÖK Başkanı yani. E, rektörün önerdiği dekan adaylarının durumunu incelemek üzere yürütme kurulu üyeleri arasından dört kişilik devamlı bir dekan adayları inceleme komisyonu oluşturur. Evet, bu komisyon, dekan adayları inceleme komisyonu yürütme kurulu üyelerinden oluşan gerekli incelemeyi yapar, rektörle ilgili bilgileri değerlendirir, sonuçlarını genel kurula sunar. Genel kurul komisyonun görüşlerine dikkat alarak dekanı gizli oyla seçer ve atanmak üzere başkana sunar.
Fakülte kuruluna geldiğimizde fakülte kurulunun başkanı iki bin kırk Yasası'nın on yedinci maddesi gereğince dekan. Üyelerine baktığımızda fakülteye bağlı bölümlerin başkanları, varsa fakülteye bağlı enstitü ve yüksekokul müdürleri, üç yıl için fakültedeki profesörlerin kendi aralarından seçeceği üç öğretim üyesi, üç yıl için doçentlerin kendi aralarından seçeceği iki öğretim üyesi ve üç yıl için doktor öğretim üyeleri kendi aralarından seçecekleri bir öğretim üyesinden ne yapıyor? Oluşuyor. Dikkat ederseniz kendi içinde de alt mekanizmalarında bir e, seçim mekanizmasıyla profesörler, doçent ve doktor öğretim üyeleri arasında yapılacak seçimle ne yapılıyor? E, fakülte kurulunun üyeleri seçiliyor ve bu çerçevede fakülte yönetim kurulu e, fakülte <clears throat> kurulu oluşturuyor. Fakülte kurulu e, üniversitelerdeki senatonun işlevini yapıyor aslına bakarsanız. Yani akademik bir organ olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Fakülte yönetim kurulu. Burada da yine dekan başkan, fakülte kurulunun üç yıl için seçeceği üç tane profesör, fakülte kurulunun üç yıl için seçeceği iki tane doçent, yine fakülte kurulunun üç yıl için seçeceği bir doktor öğretim üyesi olmak üzere ne yapmış? E, fakülte yönetim kurulunun e, oluşturulması sağlanmış. Burada da baktığımızda yine tıpkı üniversitelerin teşkilatlanmasındaki üniversite yönetim kurulunun idari bir mekanizmada idari bir organ olarak faaliyet gösterdiği gibi fakültelerde de fakülte yönetim kurulu idari bir e, organ olarak ne yapıyor? Faaliyet gösteriyor bu çerçevede. <clears throat> Şimdi tabii bazı sıkıntılar yaşanıyor. Sıkıntılardan birisi şu. Özellikle yeni kurulan üniversitelerde fakülte kurullarının oluşturulmasında sıkıntılar yaşanabiliyor. Yani bölümde, programda veya işte fakültede, e, yüksekokulda yeterli öğretim elemanı yoksa, öğretim üyesi yok ise ne olacak o zaman? Yani bu organların oluşturulamaması halinde nasıl bir e, yol izlenecek sorusu e, gündeme geldiğinde Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı bununla ilgili olarak bir e, değerlendirme yapmış ve bu değerlendirme kapsamında rektörün on üç B dördüncü fıkrasındaki yani on üç B dörtteki yetkisini kullanmak suretiyle e, fakülte kurulu ve fakülte yönetim kurulu oluşturulabilmesi için diğer fakülte ve yüksekokullardaki öğretim elemanlarının, öğretim üyelerinin ne yapılabileceği, görevlendirilebileceği hususunda karar vermiş. Yine benzer şekilde e, bu kapsamda fakültelerde e, ilgili kurulların oluşamaması durumunda üniversite yönetim kurullarının fakülte kurulu olarak görev yapmasının da mümkün olduğu yönünde ne yapmış? Yürütme kurulu kararları e, bu çerçevede verilmiş durumda. <clears throat> Yine e, üniversitenin kendi içerisinde hani on üçüncü madde kapsamında on üç B dört ile yapılan görevlendirmelere bu işi yapma mümkün değilse o zaman başka bir üniversitenin öğretim üyesinin bu kapsamda değerlendirilmesi mümkün mü? Dekan yardımcılığı veya rektör yardımcılığında görevlendirilmesi mümkün mü diye baktığımızda E, burada da e, Yürütme Kurulu almış olduğu kararda e, kırk B maddesi kapsamındaki değerlendirmelerimizi yapacağız bununla ilgili olarak da kırk B, kırkıncı madde daha doğrusu iki bin kırk yedinin öğretim elemanlarının ders yüklerini tamamlayamaması halinde e, yapılacak görevlendirmeleri ve B bendinde de başka üniversitelerde devlet veya vakıf üniversitelerindeki uzun süreli görevlendirmeleri düzenleyen bir madde. E, işte bu kapsamda kırk B maddesi uyarınca yapılacak görevlendirmelerle e, öğretim üyesi yeterli olmayan üniversitelerde rektör yardımcılığı ve dekan yardımcılığı ve bölüm başkanlığı gibi e, görevlerin de e, bu çerçevede yapılacak görevlendirmeyle e, gelen öğretim üyelerine verilebileceği hususunda bir karar ne yapılmış, verilmiş durumda. Enstitü organlarına baktığımızda tıpkı üniversite ve dekanlıkta olduğu gibi enstitü müdürü ki üç yıl için ilgili fakülte dekanının önerisi üzerine rektör tarafından atanıyor. Rektörlüğe bağlı üniversitelerde bu atama doğrudan rektör tarafından gerçekleştiriliyor. Yine üniversite kurulu ve üniversite yönetim kurulu olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor yapılanmalar. Enstitü kuruluna baktığımızda enstitü müdürü kurulun başkanlığını yapıyor. Müdür yardımcıları ve enstitüyü oluşturan ana bilim dalı başkanları enstitü kurulunun üyesi ki bu kurul akademik bir kurul olarak yine ne yapıyor? Görev ifa ediyor. Enstitü yönetim kuruluna baktığımızda da yine müdür yardımcıları ve müdürce görevlendirilecek altı aday arasından enstitü kurulu tarafından üç yıl için seçilecek üç tane öğretim üyesinden ne yapıyor? Üniversite, Enstitü Yönetim Kurulu oluşuyor. Bu da idari faaliyetlerde enstitü müdürüne ne yapıyor? Yardımcı oluyor bu çerçevede. Yüksekokul organlarına baktığımızda yüksekokullarda da yüksekokul müdürü üç yıl için ilgili fakülte dekanının önerisi üzerine rektör tarafından yine atanıyor. Rektörlüğe bağlı yüksekokullarda bu atama doğrudan rektör tarafından gerçekleştiriliyor. Yüksekokul Kurulu ve Yüksekokul Yönetim Kurulu olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Yükseköğretim, Yüksekokul Kurulu e, Yüksekokul Müdürü Başkanlığında müdür yardımcıları ve okulu oluşturan bölüm veya anabilim dalı başkanlarından ne yapıyor? Teşekkül ediyor. Yüksekokul Yönetim Kurulu'na baktığımızda yine müdürün başkanlığında müdür yardımcıları, müdürce gösterilecek altı aday arasından Yüksekokul Kurulu tarafından üç yıl için seçilecek üç tane öğretim üyesinden oluşan bir organ ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Peki burada görevlendirilecek olanların görevden alınması ile ilgili düzenleme ve sürece baktığımızda iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasanın ek birinci maddesinde yer almış. Üniversite rektörleri, fakülte dekanları, enstitü ve yüksekokul müdürleriyle bunların yardımcıları ve bölüm başkanları gerektiğinde bu kanunda belirtilen süreler dolmadan tayinlerindeki usule uygun olarak görevlerinden alınabilirler hükmüne yer veriliyor. Yani bu çerçevede baktığımızda demek ki görev süresi dolmadan da ne yapılabilir? E, yapılan görevlendirmeler tekrar atanmalarındaki usule uygun olarak geri alınabilir. Bununla ilgili yargı kararlarına baktığımızda burada birkaç tane yargı kararı e, üzerinde duracağız.
Dekan yardımcılığı görevinin öğretim üyeleri ile sıkı sıkıya bağlı olmaksızın her zaman geri alınabileceğine ilişkin sekizinci Daire, Danıştay sekizinci Dairesi'nin vermiş olduğu bir kararda şunu söylüyor. Diyor ki işte e, gerek Yükseköğretim Kanunu gerek Akademik Teşkilat Yönetmeliğine baktığımızda e, dekana kendisine yardımcı olmak üzere fakültenin öğretim üyeleri arasından en çok iki kişiyi dekan yardımcısı olarak seçmek ve gerekli gördüğü hallerde yardımcılar değiştirmek konusunda ne yapılmış? Dekana takdir yetkisi tanınmış ve dolayısıyla e, fakültelerde asıl görevi öğretim üyeliği olup idarecilik ikinci görev niteliğinde olmasından dolayı öğretim elemanları açısından baktığımızda e, bunlarla ilgili olarak göreve getirilmedeki e, süreç izlenerek görevden alınmanın da mümkün olduğu hususunda ne yapılmış? Bir karar verilmiş. Şimdi e, genel anlamda baktığımızda dekan yardımcılığı, müdür yardımcılığı görevleri ne zaman sona erecek diye baktığımızda yine e, ek birinci madde gereğince son verilebilir. Yani Akademik Teşkilat Yönetmeliğinin sekiz, on bir ve on ikinci maddelerine göre de yine dekan, e, müdür gerekli gördüğü hallerde yardımcılarını değiştirebilir. E, ve yine yine dekanın ve müdürün görevi sona erdiğinde de yardımcıların görevi otomatik olarak sona erer. Yani dekanın görev süresi tamamlandığında veya müdürün, yüksekokul enstitü müdürün görev süresi tamamlandığında yardımcıların görev süresi de ne yapmış olur? Bu çerçevede sona ermiş olur. Ee, Bir başka hususa baktığımızda enstitü, yüksekokul ve meslek yüksekokulu müdürlüğüne atanabilmek için mutlaka öğretim üyesi olmak gerekiyor mu? Yani e, profesör, doçent ve doktor öğretim üyesi unvanı e, bir öğretim üyesi olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. E, dekanlara baktığımızda dekanların zaten e, profesörler arasından seçildiğini e, yasal düzenlemeler çerçevesinde görüyoruz. Peki enstitü, yüksekokul ve meslek yüksekokullarında durum nedir? Kim Kredi Sayılı Yasanın on dokuzuncu maddesine baktığımızda enstitü müdürü üç yıl için ilgili fakülte dekanının önerisi üzerine rektör tarafından atanır diyor. Ve e, yine üniversitenin, e, enstitünün aylıklı öğretim elemanları arasında üç yıl için iki tane de yardımcı atanacağı belirtiliyor. yirminci maddeye baktığımızda Kim Kredi'nin yüksekokullarla ilgili olarak yüksekokul müdürü üç yıl için ilgili fakülte dekanının önerisi üzerine rektör tarafından atanır ve yine e, müdür okulda görevli aylıklı öğretim elemanları arasından üç yıl için iki tane yardımcı atar e, hükmünü getiriyor. Şimdi burada dikkat edeceğiniz üzere e, meslek yüksekokulları ile ilgili e, bir düzenleme getirilmemiş. Meslek yüksekokullarının yapısını birazdan e, anlatacağım. E, neden meslek yüksekokulları burada yer almıyor hususuna değineceğiz. E, Yine iki bin beş yüz kırk sayılı kanunda dekan ataması için profesör olma koşulu getirilmiş olmasına rağmen enstitü ve yüksekokul müdürü ataması için böyle bir şart getirilmemiş. Ki M Y O müdürleri için de aynı şeyi ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Yani dolayısıyla, dolayısıyla e, on dokuz ve yirminci maddeler kapsamında yapılacak atamalarda öğretim elemanı olması yeterli. Mutlaka e, öğretim üyesi olma koşulu ne yapılmamış? Getirilmemiş. Bu çerçevede e, atamalar gerçekleştiriliyor. Peki meslek yüksekokul müdürlerinin atanması ve özlük haklarına baktığımızda bunu nasıl değerlendireceğiz? Ki bu e, son altı yedi yıldır özellikle Sayıştay'ın da zaman zaman sorguya aldığı, fakat aslında gerek Sayıştay Temyiz Kurulu'nun gerekse e, e, bu çerçevede verilmiş yargı kararlarına baktığımızda aslında e, yapının M Y O'larla aynı nitelikte olduğunu e, görüyoruz. Şimdi biraz sonra açıklayacağız zaten bunu. Şimdi iki bin beş yüz kırk sayılı kanunda meslek yüksek okullarının akademik teşkilatı, M Y O müdür ve müdür yardımcılarının atanması, özlük hakları ilgili olarak bir düzenleme yapılmamış. Yani meslek yüksek okullarının akademik teşkilatlanması ne iki bin beş yüz kırk yedi sayılı yasada ne de bu çerçevede e, Yükseköğretim Kurumları Akademik Teşkilat Yönetmeliğinde ne yapılmamış, belirtilmemiş. Bunlarla ilgili özlük haklarıyla da ilgili ayrıca bir değerlendirme yapılmamış. Şimdi baktığımız zaman bu değerlendirmeyi, meslek yüksekokul müdür ve yardımcılarına ilişkin özlük hakları ilgili değerlendirmeyi, e, meslek yüksekokulu kavramı iki bin beş yüz kırk sayılı yasanın yirminci maddesinde, yine yüz yirmi sayılı kanun kararnamenin otuz sekiz B maddesinde, üniversitelerde akademik teşkilatı yönetmenin on ikinci maddesinde herhangi bir ayrıma gidilmeden yüksekokul ile meslek yüksekokullarını birlikte değerlendirmek suretiyle yüksekokul teşkilat yapısı içerisinde düzenlenmiş olduğunu görüyoruz zaten bu çerçevede. Yani ayrıca zikredilmiyor olması e, bunlarla ilgili düzenlemenin olmadığı anlamına ne yapmıyor? Gelmiyor. Burada meslek yüksekokulu ifadesi sadece nerede geçiyor? iki bin beş yüz kırk sayılı kanun tanımlar başlıklı üçüncü maddesinde yüksekokul ve meslek yüksekokulu ayrımı yapılmış. Onun dışında e, gerek kanunda, gerek yüz yirmi dört sayılı kanunda kararnamede, gerekse akademik teşkilat yönetmeliğinde böyle bir ayrıma ne yapılmamış? Gidilmemiş. Ki en başta da söylemiştik. Teşkilatlanma ile ilgili yapıya baktığımızda üniversite, fakülte, enstitü ve yüksekokullardan bahsetmiştik. Meslek yüksekokullarından bahsetmemiştik. Ee, ve dolayısıyla burada sadece e, kanun üçüncü maddesinde tanımlar kısmında yüksekokulu ve meslek yüksekokulu'nun tanım olarak ayrıldığını görüyoruz. Ama teşkilat yapısı itibariyle baktığımızda akademik teşkilat yönetmeliğinin on ikinci maddesi şöyle diyor ki, yüksekokulu tanımlarken ön lisans veya lisans düzeyinde belirli bir mesleğe yönelik eğitim öğretim ağırlıklı eğitim öğretim ağırlık veren yükseköğretim kurumlarıdır diyor. Yani dikkat ederseniz yüksekokul kendi tanımının içerisinde hem lisans hem de ön lisans eğitimini kapsayan bir yapıya sahip olarak karşımıza çıkıyor. Ki Zaten aksini düşünmek söz konusu olamaz. Şunun için söz konusu olamaz. Eğer biz aksini düşünecek olur isek üniversitelerde meslek yüksekokulu nasıl kuruyoruz? Meslek yüksekokulu müdürlerini nasıl atıyoruz? Yani kanunda meslek yüksekokullarının akademik teşkilatlanmasına ilişkin herhangi bir düzenleme yok. E ama üniversitelere baktığımızda meslek yüksekokulları yüksekokulları gibi ne yapıyor? Teşkilatlanıyor. Müdürleri yüksekokul müdürü gibi atanıyor. Müdür, müdür yardımcılarını atıyor. Yani bu çerçevede biz eğer meslek yüksekokulları ile ilgili ki Sayıştay'ın e, zaman zaman sorguya almakta olduğu hususları dikkate aldığımızda e, özlük haklarından ziyade meslek yüksekokullarının kuruluşunun değerlendirmesi e, daha ön plana çıkıyor. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi iki bin on yedi yılında Sayıştay Temyiz Kurulu'nun vermiş olduğu karar e, önemli ki bundan sonraki kararlarda da on sekiz yılında da yine benzer e, kararları verdi Temyiz Kurulu. E, Sayıştay denetçileri şöyle bir bakış açısına sahip, e, bir kısım Sayıştay denetçileri diyelim. E, meslek yüksekokullarının müdürleriyle ilgili olarak gerek ders yükü muafiyetleri, e, gerek ek göstergelerinin ödenmesi, idari görev ödenekleriyle ilgili olarak hususlarda kanunda iki bin dokuz yüz on dört sayılı kanunda özel bir düzenleme yapılmadığı için bunların buradan yararlanamayacağı yönelik bir değerlendirme yaparak tazmin hükümlerine, daha doğrusu e, sorguya almakta. E, dairede yapılan görüşmeler sonucunda bir kısım daireler e, bu sorguyu kaldırırken bir kısım daireler onuyor. Ama nihai anlamda temyiz kuruluna gittiğinde bunların temyiz kurulu tarafından kaldırıldığını görüyoruz. Ki buradaki yaklaşım da şu, yine temyiz kurulu kararlarındaki yaklaşım da şu. E, meslek yüksekokullarının idarecileri açısından iki bin dokuz yüz on dört sayılı Yükseköğretim Personel Kanunu beşinci maddesi gereğince ödenen ek gösterge, on ikinci maddesi gereğince ödenen üniversite ödeneği, on üçüncü maddesi gereğince ödenen idari görev ödeneği ve on dördüncü maddesi gereğince ödenen geliştirme ödeneğinde yüksekokul, meslek yüksekokul ayrımına gidilmemesi gerektiğini belirtiyor ki zaten biraz önce bahsettiğimiz gibi eğer öyle bir ayrıma gidecek olur isek meslek yüksekokul müdürlerinin özlük haklarından ziyade o zaman biz meslek yüksekokullarını nasıl kuruyoruz? Meslek yüksekokullarına nasıl öğrenci alıyoruz? Meslek yüksekokul müdürlerini nasıl atıyoruz kısmını sorgulamamız gerekiyor. Şimdi biz bunların bütün süreçlerinde yüksekokul gibi hareket ediyoruz ama özlük haklarına geldiğimizde hayır, bu özlük hakkından yararlanamazsın diyoruz. Böyle bir şeyin zaten e, mümkün olmadığını e, görüyoruz bu çerçevede. Ve temyiz kurulu da zaten yapılan ödemelerde mevzuata aykırılık bulunmadığını ne yapıyor? Bu çerçevede söylüyor. Yine konu e, Kamu Denetçiliği Kurumu'na da intikal etmiş ombudsmanlığa. iki bin on sekizde yedi on bir iki bin on sekizde yapılan e, değerlendirme sonucunda e, Kamu Denetçiliği Kurumu da ne yapmış? Buna yönelik olarak bir karar vermiş ve bu kararda söz konusu yanlış algılamaların ve e, bu çerçevedeki değerlendirme e, farklılıklarının ortadan kaldırılabilmesi için e, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nın aslında durumu bir tavsiye niteliğinde bir göndermiş ve demiş ki e, bununla ilgili yasal düzenlemelerin biraz daha açık ve net bir şekilde ne yapılması, e, yapılması hususunda gereken işlemlerin başlatılması e, öneri şeklinde ne yapılmış? Bu çerçevede Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nda bildirmiş. Yani Kamu Denetçiliği Kurumu da yüksekokul ve meslek yüksekokulu arasında herhangi bir bu kapsamda özlük hakları itibariyle ayrım olmadığını ne yapıyor? Bildiriyor. Evet, e, <clears throat> bu videomuzda yükseköğretim kurumlarının e, teşkilatlanmasına baktık. E, üniversitenin, e, fakültenin, enstitünün ve yüksekokulların ki meslek yüksekokullarında yüksekokul içerisinde değerlendirilmesi gerektiğinden bahsettik. E, tekrar görüşmek dileğiyle e, herkese hoşça kalın diyorum.